Efendim merhabalar. Bugün meclisin ikinci toplantısına katılmak için buraya geldiniz.
Evet.
Geçtiğimiz haftaki toplantıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl geçti sizce?
Öncelikle seçilmiş olan tüm 30 ilçe belediye başkanımızı ve Büyükşehir Meclis Üyesi arkadaşlarımızın hepsini kutluyorum. Görevlerinde başarılarının devamını diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni İzmir halkı, iktidar, bizleri de bu dönem muhalefet olarak seçmişlerdir. Elimizden geldiği kadarıyla burada iktidar muhalefet fark etmeksizin İzmir ve Bayraklı halkımızın başta olmak üzere menfaatleri gereği ne gerekiyorsa insanların doğumundan ölümüne kadar her konuda hem yanlarında hem de yakınlarında olacağız.
Öncelikle tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu işe göreve başladığınız andan itibaren ilk aklınıza takılan proje hangisi? İlk hangi projeyi bitirmek istiyorsunuz?
Başlayan olmadığı için başlayacaklarımızla ve yapacaklarımızla diye düşünürsek, ben öncelikle daha önce 5 yıl Bornova'da, 5 yıl il yöneticiliği, 5 yılda Bayraklı'da meclis üyeliği yapmış olduğum için benim için olmazsa olmazı İzmir'in kanayan yarası deprem. Bayraklı bizim fay hattının en yüksek olduğu bölgelerden bir lokasyonda. Yaşadığımız tecrübeden 100 küsur vatandaşımızı kaybetmiş olduk. Burada hala kaldırılamayan onlarca binamız var. Yüzlerce binamızın orta, ağır ve hafif hasarlı olmasından dolayı İrfan Başkan'la omuz omuza verip biz Ankara'dan ve Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak iktidarın nimetlerinden, Büyükşehir ve ilçe belediyenin de görevlerinden faydalanarak halkımızın menfaatleri neyse onu yerine getireceğiz.
Aslında bize hatırlatıyor deprem kendini. Bu sabah da Seferihisar merkezli bir deprem oldu.
Evet, dün Tokat'tan başlayıp bugün de Seferihisar'da. Aslında her akşam, her gün depremle uyanacakmış gibi uyumak lazım. Ama bizler biraz İzmir ve yaşamış olduğumuz son 11 ilden dolayı tecrübelerimizin gidip bir haftalık oradaki görmüş olduğumuz fotoğrafı albüm yaptığımız zaman hala Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar güçlü ve kuvvetli olduğunu görmüş olduk. İnşallah Bayraklı'da en kısa zamanda projelerin, bekleyen projelerin takipçisi olacağız. Büyükşehir'de de elimizden geldiği kadar taşın altına koyacağız.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin Mühür ailesi olarak.